İftardan sonra e, şu tezgahı falan bir domestoslayayım dedim. Çayımızı falan içtik. E, eşime şu buzdolabını biraz öne çektirdim. E, kahve makinesini falan kaldırdım. Buraları bir güzelce domestoslayayım dedim. Karşı fayansı da aynı şekilde. Bir haftadır falan lavabonun için domestosluyordum. Kenarlarını domestosluyordum ama tamamen yapmıyordum. Bulaşık makinesini çalıştırmadan önce ocağın ızgaralarını falan e, aldım, makineye koydum. Buraları da şununla biraz sürttüm ama tekrar bir tur daha süreyim. Ondan sonra durulayacağım. Şu şişeye de e, domestosu sulandırdım. Şuna da yeni domestos doldurdum. Böyle güzelce tertemiz temizleyeyim. Böyle o zaman ferah ferah sanki pismiş de her yer parlıyormuş gibi oluyor domestoslayıp duruladıktan sonra ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Böyle vakit buldukça tamamen tezgahın üzerini boşaltıp güzelce detaylı bir şekilde domestosluyorum. Bu fırça da iyi oldu ya. Süngerle iyi olmuyordu. Şunları falan da. Ay bu kamera netlemiyor. Sürekli böyle bir şeyler yapıyor. Şunları falan da birazdan çıkaracağım. Lavabonun içinde yıkayacağım. Şimdilik böyle sürüyorum ama kurumuş biraz da. Biraz beklettim çünkü az önce. Neyse kamerayı kapatayım. Tekrar detaylıca ovalayayım tezgahı. Biraz da cif dökeceğim şuralara. Ondan sonra e, durulamam biraz uzun sürecek ama bittiğinde her yer tertemiz olacak. Şöyle uzaktan da göstereyim. Her yeri duruladım. Şu an pırıl pırıl parlıyor. Vallahi çok güzel oldu. İçime de sindi. Geri kahve makinesine, çaycıyı falan da hep yerine getirdim. Her zaman normalde şu fayansları sildikten sonra kurulamıyordum ama bugün bir de kuruladım. E, dolabın şuralarını falan sildim, kulplarını. Elizi falan olmuştu. Şu an her yer tertemiz. Bulaşık makinesini de unuttum çalıştırmayı. Şimdi çalıştırdım. Bunları falan da yıkadım. Tekrar taktım. Izgaraları çıkınca onları da takarım. Ee, o arada biraz oturayım, dinleneyim. Bayağı da yordu beni. Herkese merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Saat yine geç olduğu için sessiz bir şekilde konuşuyorum. Şu an hamur yoğuracağım. Videoyu da başlatayım dedim ama Hamuru yerde yoğuracağım. Çünkü tezgahın üstünde kameraya ya ben sığmıyorum ya hamur sığmıyor. Az bir hamur yoğuracağım için de mayanın hepsini kullanmayacağım. Duruma göre yine eklerim ama azıcık daha şöyle mi yapsam? Kettle'da ılık suyum var. Biraz sıcak gibi geldi gözüme. Biraz da şeker atayım. Şeker nerede? Yine gözükmüyor yaptığım işte. Şöyle mayayla suyu şurada şey yapayım dedim. Hatta elimle de bir an önce yapayım. Saat geç olmaya başladı. Son anda aklıma geldi hamur yapmak. Olmadı, biraz daha maya atayım. Tamamdır. Şimdi malzemelerimi hep yere alıp yerde yoğuracağım hamurumu. Şu unu da alayım. Elimde. Neyse, buraları toplarım. Bir de tuzumu alayım. Hamuruma tuz atayım. Unumu falan şimdi yere aldım. E, tuzumu da atayım unuma. Vallahi ne hamur gözüküyor ne ben gözüküyorum. En iyisi dedim ben gözükeyim. Bir ölçü falan yok. Öyle benim de pek bir bilgim yok. Kafama göre şimdi malzeme ekleyeceğim. Şu mayam da biraz daha bekledi, aktifleşti. Kömbe yapacağım bugün bu arada.
Biraz daha tuz atayım. Yavaş yavaş hamurumu yoğuracağım. İnşallah mayaya gelir. Saat on iki buçuk. Rüzgar da uyumadı hala. Eşim uyudu. Hamuru da hem az yoğurmak istiyorum hem de iki tepsilik çıksın istiyorum ama bundan büyük ihtimal bir tepsi olur. Balkondaki e, kuşun yumurtası yok maalesef. Dün e, akşam balkona çıktım. Kuşun yumurtası yoktu ama yuva sağlam duruyordu. Bugün de akşamüstü balkona çıktığımda e, o çalı çırpıyı dağıtmışlar. Ben de iftardan sonra maalesef temizledim ama yumurta nerede hiçbir fikrim yok. Eşime sordum. Kuş alıp aşağı atmıştır falan dedi ama artık ne oldu ne bitti hiçbir fikrim yok. Belki de yumurta daha önceden gitmiştir ama ben dün akşam gördüm. Uzun zamandır da yapmıyorum. En son belki de geçen yıl Ramazan diyeceğim ama geçen yıl yazın yaptım galiba kömbeyi. O yüzden tarifini bile hatırlamıyorum. Ama hatırladığım kadarıyla hamuru yumuşak bir hamurdu. Böyle sert değil, ele yapışan bir hamurdu diye hatırlıyorum. Ben bunu kayınvalidemgilden öğrendim. Onlar kömbe derler. Gerçi her yaptığı böyle hamur işine kömbe derler onlar. Kolum yoruluyor hemen. Şimdi az bir şey hamur yoğurdum. Bundan büyük ihtimal bir tepsi çıkar. Kabarınca belki bilmiyorum iki tepsi de olabilir ama. Şimdi streç filmle ağzını sarayım. Mayalanmaya bırakayım. Streç de hiç iyi değilmiş.
Neyse. Streç dediğim gibi hiç iyi değilmiş. Şunlar şurada bir dursun. Şu sofra beziyle sarayım hamurumu. Burada böyle mayaya gelsin. Hamuru mayalansın diye bir köşeye bıraktım. Suyumu da kaynattım. Şimdi kendime bir Nescafe yapacağım. Nescafe içeceğim. Sahuru beklerken başka da yapacak bir şeyim yok. Aslında çamaşırım katlanacak ama hiç gözüm kesmiyor. Şöyle fındıklısından bir Nescafe yaptım. Şimdi oturuyorum, biraz dinleneyim. Zaten iftardan sonra hiçbir iş yapmasak da sadece mutfağı toplamak bile yoruyor. İnsana bir yorgunluk geliyor. En iyi zaman gece, en iyi dinlendiğim diyeyim ama gece de işte böyle sahur hazırlığı falan topla yıka derken sabah oluyor baktım ki. Şimdi bir oturayım, biraz keyif yapayım. Gelirim tekrardan. Lütfen kusuruma bakmayın. Saat geç olduğu için çok sessiz konuşuyorum. Hamur bayağı mayaya gelmeye başlamış. Saat de ikiye geliyor. Hemen dedim hazırlayayım. Şöyle bir tane yumurta kıracağım. Bunu yüzü için hazırlıyorum bu arada. Şuraya alayım. İki kaşık falan da yoğurt koyacağım. Ya da biraz daha üç kaşık diyeyim. Biraz da galiba sıvı yağ dökeceğiz. Şimdi bunu güzelce çırpacağım. Sıvı yağı biraz daha dökeceğim. Şöyle bir iç harcım oldu. Gözüküyor mu bakayım kamerada. Böyle yoğurt, yumurta, sıvı yağ.
Bu da burada biraz beklesin. Şimdi fırın tepsimi çıkarıp fırın tepsimin dibinde yağlayacağım. Ben genelde sana yağıyla, margarinle yağlıyorum. Ondan sonra hamurumu e, tepsiye döşeyeceğim. Onu da beraber döşerim. Hamurum bayağı mayaya gelmiş. Zaten az bir hamurdu. Daha fazla hani taşmasını da beklemiyorum. Çok da bekletmedim zaten. Bir saati geçkin bekledi. Şöyle yapsam. Elime az bir şey sıvı yağ dökeyim ki zaten diğer hamur da yağlı. En azından elime yapışmasın hamur. Şunu şöyle koyayım. Öncelikle hamurun hepsini almayacağım. Biz genelde ince seviyoruz. Yani tepsiye ince döşüyoruz. Kenarları da böyle iyi pişiyor. Kevrek oluyor. Elime az bir şey daha yağ alayım. Şimdi bunu böyle böyle tepsiye yayacağım. Büyük ihtimal hepsini yiyecek hamurun ya. Kalmasın değil mi? Kalın olacak ama neyse kalmasın en azından. Küçük bir tepside yaparım diye düşündüm ama elimi yağladığım zaman hamur daha iyi dağılıyor. Şu an kafama göre bir şeyler yapıyorum ama güzel olacağına eminim. Hamurum belki biraz daha cıvık olabilirdi. Şimdi şu hazırladığım sostan üstüne dökeceğim. Onu da elimle dağıtacağım.
Bu kısımlar herkesin hoşuna gitmeyebilir. Elimle yaptığım için hoşuna gitmeyen bu kısmı atlayabilir. Şu dibinde kalan da düşüyor. Tamamdır. Hamurum hazır. Elimi yıkayayım. Üstüne de biraz e, çörek otu serpeyim. Şöyle getirdim çörek otumu. Az bir şey serpeceğim. Çünkü ben çok olunca sevmiyorum. Kayınvalidem bunu da serpmiyor. Direkt böyle soslu yapıyor. Ben şimdi yine serpeyim dedim. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. E, fırın derecesi olarak da iki yüz derece diyebilirim. Ben genelde iki yüz kırk derece herhalde benim en yükseği. Genelde onda pişiriyorum alt üst turbo ayarında. E, süresi hakkında hiçbir fikrim yok. Yarım saat belki de kırk beş dakika emin değilim ama şimdi fırına süreceğim ben bunu. Bir an önce pişsin. Şimdi çayımı da demleyeyim. Bir de haşlanmaya yumurta koyayım. Kömbem pişerken tekrar otururum artık. Ya da çamaşır katlarım, belli olmaz. Şöyle yeter. Şunu da birazdan çalıştırayım ki çok ses çıkmasın. Şöyle cezveme de iki tane yumurta koyayım. Yumurta da haşlanı dursun. Tamamdır. İki tane de yumurta koyuyorum şimdi ocağa.
Kısık ateşte bir tane kürdan atayım. Aslında kısık ateşte e, yaptım da çatlama olmuyor ama yine de garanti olsun diye kürdan atıyorum. Hatta bu sefer biraz da tuz atacağım. Çünkü bu yumurtanın kabuğu zor soyuluyor. Benim annem tuz atardı. Kömbem pişti. Az önce aldım. Biraz ocağın üzerinde bekledi. Soğudu bile diyebilirim. Soğumasa da ılıdı. Ee, tabii ben çamaşır katlayacağım diye e, fırında unuttum. Biraz yaktım. Ama <laughs> eşim için hiç sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü eşim baya baya alışkın. Benim kayınvalidem böyle fırına yemeğe verir, unutuverir. Hep kayınbabam falan kızar. Ben de herhalde şimdi kaynanamın geliniyim, aynı onun gibi. Mesela ben evlendikten sonra alıştım. Kevrek der onlar. Kayınvalidem ince döşer. Şu kenarları böyle çıtır çıtır olur. Sert. Özellikle şu kenarlarını yerim. Ortasını bırakırım. Şimdi onun hesap evlendikten sonra her şeyim ona benzemeye başladı. Şimdi de onun gelini olduğum nasıl belli. Yine fırında ben de unuttum. Neyse sıkıntı yok. Şimdi bunu bıçakla keseyim. Böyle bir tabağa hazırlayayım. Şurada da domatesim, salatalığım, haşlanmış yumurtam var. E, zeytin peyniri falan da çıkarıp e, eşimi çağıracağım ama saat üçe geliyor. E, biraz daha oyalanıyorum. Onu çok erken çağırmayayım diye. Şimdi kömbelerimi e, doğradım. Size de şöyle yakından göstereyim. Netlerse. Böyle bir şey işte. Arası açılıyor falan. Birinin hatta bayağı açılmıştı arası, nerede ki o? Böyle güzel bir şey. Biz bayağı seviyoruz. Biraz da ben yağlı yapmışım ama daha lezzetli olur. Siz yağını biraz daha az yapabilirsiniz. Ben yüzünü yağladığım için. Şöyle içini göstereyim. Bence çok güzel oldu. Şimdi ben gideyim. Eşimi çağırayım. Bir an önce yiyelim. Elimde hep yağ oldu şurayı da. Böyle işte gideyim şimdi eşimi çağırayım. Ee, sahurumuzu yapalım.
Sahur yapıldı. E, mutfakta toplandı. Şimdi geldim biraz da karşınızda sohbet edeyim. Sonra videomu sonlandırayım istedim. Boğazımda bugün bir gıcık var. E, böyle geçmiyordu. Bazen öksürük gibi oluyor. E, gündüz biraz vardı ama e, sahur zamanı daha da yoğunlaştı. E, belki bir ılık süt içerim. Yumuşasın diye boğazım. E, ezana da var biraz. Öyle e, bir de şey demek istiyorum. Videolarım artık belli bir saatte gelmiyor. Eskiden hep on ikide videom yayında olurdu ama artık birde paylaşıyorum, ikide paylaşıyorum, dörtte paylaşıyorum. Sebebi de şu yüzden, biliyorsunuz ki e, yeni telefon aldık. Yeni telefonu da ben kullanmaya başladım.
E, bu telefonda görüntü kalitesi daha iyi ama akşam çekimlerinde çok bir farkı yok diğer telefonumdan. Ama e, görüntü kalitesi yüksek olduğu için yüklediğim videolar çok yüksek çıkıyor. Mesela eskiden otuz dakikalık bir video attığımda dört gigabayt oluyordu. O da yaklaşık yarım saat kırk beş dakikada yükleniyordu. Ondan sonra kalan işlemler işte reklamların gelmesini bekle yarım saat, bir saat, bazen daha kısa sürüyor. Sonra işte etiketiydi, kapak fotoğrafı, fotoğrafıydı, oydu buydu derken hani e, düzenlemeyi de katarsak iki üç saatimi alıyordu. <clears throat> E, şimdi ise düzenleme yine sıkıntı değil. Artık elimiz alıştığı için düzenlemesi biraz daha kolay oluyor. Temizlik videolarının falan e, edit yapması zor oluyor. Normal günlük vlog çektiğimde daha kolay oluyor ama kaydederken biraz daha yavaş. Ama YouTube'a yüklerken dediğim gibi eski telefonda otuz dakikalık bir video dört gigabayt tutuyordu. Bunda on iki gigabayt, on üç gigabayt tutuyor. Yaklaşık üç saati falan buluyor yüklenmesi. Madem, hani malum bir de Ramazan ayındayız. Yeri geliyor sahura kadar çekiyorum. Yeri geliyor genelde on ikiden önce de pek kapatmıyorum. Bazen biri buluyor. Zaten bir saat düzenliyorum. Ee, yarım saatte kaydoluyor telefona. üç saat falan da belki dört saat YouTube'a yüklenmesini beklersem zaten sabah oluyor. O yüzden şey yapıyorum. Ee, gece düzenleyebilirsem, şimdi sahuru zaten geç kapatıyoruz. dörtte falan videoyu kapatıyorum. Düzenliyorum. Ee, kaydetmeyi beklersem bekliyorum. Beklemezsem ee, yatıyorum. Sabah yüklemeye koyuyorum. Bazen de yüklemeye koyup e, sabah diğer ayarlarını yapıyorum. O yüzden dediğim gibi bazen birde, bazen ikide, bazen üçte, dörtte videom yayınlanıyor. Büyük ihtimal yarın da aynı şekilde olacak. O yüzden hani e, takipçilerimden ricam zil bildirimlerini açmanız. Hani ben video yüklediğim anda e, bildirim gelsin ki size video yüklediğimden haberdar olun. Bu arada bir şey daha sormak istiyorum. E, abone sayım bu ara gerçekten fazlasıyla artıyor. Video yüklemesem de günlük bayağı, hani takip etmiyorum ama bayağı abone geliyor. E, ama izlenmelerim düşük. Yine son iki üç videom yüksekti. Yorumlarım bir ara çok düştü. O ara yorumlarımın düştüğü zamanlar mesela yorum geliyor. Yoruma tıklıyorum, yorum silinmiş gibi oluyordu. E, sistemsel bir sıkıntım falan diye düşünüyordum. Bir de hani sizlere zil bildirimi geliyor mu? Bildirim açık kişilere merak ediyorum. O yüzden belki de e, izlenmelerim azalmış da olabilir. Bazen oluyor böyle YouTube'da böyle şeyler. Hani ya ana sayfama girecek ya da ben onların ana sayfasına düşeceğim ki anca öyle videomu izliyorlar. Eğer öyle bir sorun varsa bana bildirirseniz mutlu olurum. Gerçi elimden ne gelir gelmez bilmiyorum ama yine de hani öyle bir sorun varsa haberim olsun istiyorum. Anlayacağınız böyle. E, Ne zaman yükler, ne zaman düzenlersem videomu o zaman sizlerle paylaşıyorum. Zil bildirimi açık olursa anında haberdar olursunuz. Öyle işte Ramazan bu şekilde geçiyor. Gündüzleri iş yapıyorum yapmasına ama eskisi gibi detaylı iş yaptığım söylenemez. Böyle oruçlu oruçlu ağzım dilim damağım kuruyor. Bazen e, iftar yemeğini hazırlıyorum. Hemen e, sofrayı kurmadan diyorum ki şu eve bir süpürge tutayım. Böyle alelacele tutuyorum. Bir gün bir odaya girişiyorum. Öyle hani tüm evi bir günde yaptığım olmuyor. Bazen hani her yeri süpürüyorum ama silmiyorum. O yüzden sizlere de gündüz hiç video çekmiyorum. Gündüz acayip halsizim. Zaten Rüzgar işte kalkıyoruz. Rüzgar'a kahvaltı ettiriyorum. Geri uzanıyorum. Ve uyuyorum da. Orucu uykuya tutturuyorum gibi de diyebilirim. O kadar değil ama yine de daha çok uyuyorum. Kalkıyorum, biraz iş yapıyorum. Geri oturuyorum, dinleniyorum. Öyle. Neyse. Bu kadar konuştuğum yeter. Sizlere bugün de burada veda edeyim. Umarım o enerji gelir bana. Ee, bir gün iki gün video çekmeyince insana bir soğukluk geliyor. Daha da hani o rahatlıkla video çekesim gelmiyor açıkçası. Umarım şöyle bir motivasyon gelir de e, tekrar her gün video çekmeye devam ederim. Çok istiyorum. İnanın ki işten istiyorum. Umarım <laughs> tekrar o şekilde devam ederim. Neyse, bugün de burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.